Selam arkadaşlar. Bugün siz, sizinle birlikte bir, bir tane WoW'dan ha, bir şey açacağız. Harita. Şu WoW, WoW'a girelim. Atalım. Bunu mu atalım? Bunu mu? Bence bunu atalım. Arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kardeşimin kardeşimin kanalına da abone olun. Adı Eymen Lo Altre Lo Edit. Lütfen ikimize de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone ikimizin kardeşimle benim kanalıma abone olanları arkadaşlar burada kesiyorum. Kardeşimle bana abone olanları yanımıza alacağız. Bu şansı kaçırmayın. Molotof attı. Arkadaşlar, ölmek mi iyi? Adamdan mı bence? Yani boş adamdan ölmek daha iyi. Arkadaşlar çıktı yanlışlıkla. Neyse boş ver, girdi. Uy arkadaşlar. Arkadaşlar yani o, o kadar iyi oynayamıyorlar ki. Arkadaşlar neyse geri canlanabiliyoruz bunun sayesinde. Arkadaşlar kardeşim de yanımda. Eymen kardeşim de yanımda şu anda. Arkadaşlar bu botun teki ya. Nereye attım molotofu? Arkadaşlar bir çıkıyorlar bir. Arkadaşlar bu da geliyor şuradan. Burada mı? Evet, alttaymış. Geliyor işte. Ben ölmüyorum.
Arkadaşlar ölmeseydi ben de ölmeyecektim de. Arkadaşlar bunu bir alalım yoksa geri canlanır. Arkadaşlar buradaymış. Arkadaşlar hani demiştim ya birilerini alacağım diye. A, V S O atacağız, çok güzel. O da kart olursa, o da kart gelirse. Şu anda yok. Harcadım o da kartı. WoW'dan atacağız ama. Ya WoW'dan ya da bilmiyorum. Ya da başka bir şeyden atarız. Arkadaşlar bak. Arkadaşlar sıkamazlar. Arkadaşlar. Ya keşke bırakmasaydım ama süresi bitecekti. Oo. Or nasıl vuruyor? Arkadaşlar ben böyle bir hile görmedim. Arkadaşlar ya. Lan canlandırıyor. Arkadaşlar bak canlandı dedim. Arkadaşlar bak tekrar söylüyorum. Unutmayın. Abone iki kardeşimle bana abone olanları alacağız yani yanımıza. Kardeşimle oynayacağız bir de kimse artık. Yarın abone olanları alacağız. Tek, tekrar da hatırlatayım. Ya arkadaşlar bir tanesi oyundan çıktı. Ağlamış. Ya arkadaşlar şu mal bir çıksın.
Hadi. Arkadaşlar ben bunu banlamazsam. Ya ben banlayamıyormuş. Arkadaşlar. Hadi bay bay, görüşürüz. Yarın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi bay.